<gasps> Sen ne yaptın Elçin, bu ne? Patlatmışsın kolyeyi ya. Elçin, oyuncak başka bir şey yok muydu?
Yoktu.
Bu oyuncak mı bunlar? Ne ya?
Yer koydu.
Ne bunlar?
Ama yine yatırdı.
Yıkılır öyle düşer tabii.
Çünkü ben kendimi şey yapıyorum.
Öyle mi yapıyorsun yine?
Evet.
Düştü. <laughs> Kaçırdım orayı Elçin, yakalayamadım. Elçin. Orası oturma yeri mi? Elçin hep yırttın. <laughs>
Ben yine yiyeceğim. Yine
Oh ne güzel oldu burası. Kim toplayacak burayı Elçin? Kim toplayacak burayı?
sen.
Ama sen dağıttın.
Sen de.
Sen dağıttın. Neden ben toplayayım? Dağıttığını sen topla.
Hayır, çok olmayacağım. Yeter yatağa yapıyor.
Ne yapıyorsun? Bak. <laughs> Ne yapacaksın onları?
O da içeri düşeceğim içeride.
Neden oraya getiriyorsun?
Çocuğu gitti.
Oynayacak mı orada?
Evet, içeride oynayacağım.
Orası oynama yeri değil ki ama.
Hayır, orası
Onlar da oyuncak değil Elçin. Onlar oyuncak değil. Nasıl getireceksin? Getir bakayım hadi.
çekeceğim.
Ben getiremem ki. Dökülür hepsi.
Ama dedi bir yerde şunu koyarım.
Hadi getir. Nasıl getireceksin?
Ama güzel bir şey diyeceğim.
Getir bakalım nasıl getireceksin. Hadi.
Evde onu tartacağım.
Tamam getir. Bakalım nasıl getireceksin.
<laughs>
Getir bakalım. Şimdi
Anne bir yer. Ay.
diziyor mu onları oraya?
Evet, siyah.
Gel bakayım onları nasıl getireceğim. Üst üste yığdın onları. Getirebileceğim bakalım. Az önceki gibi çek. Heh, çek bakalım. <laughs>
Anne alsana onu.
Sen kendini taşıyacaksın. Öyle dedin.
<laughs> Bu yetişeceğiz.
Dizeceksin mi?
Onu bana versene anne.
Verir misin Elçin?
Orayı koyayım.
Bunlar ıslak mendil. Bunlar oyuncak değil.
O ölünce de onu da ver.
Şimdi ne yapacaksın onlarla sen?
Onlar da ne yaptığını diyeceğiz. Değilsin.
Topumuz burada. Suyumuz, şişemiz yerde. Islak mendiller böyle dağıttı. Bakalım ne yapmaya çalışıyormuş. İzleyelim, görelim.
Şimdi de bir şey ya yok ki.
Tamam. Yer yok mu? Üst üste koy.
İkisini neyi koyacağım? Suyu da koyacağım.
Tamam koy, üst üste koy. Hop. Koş diğerlerini de al.
Anne sen bana ver. Yardım mı ediyorsun?
Yardım etmiyorum. Kendin yapıyorsun.
O da varmış.
Var mıymış? Alırsın.
Ayarım.
Alırsın.
Aa, Yunan. İkimini. Orada varmış.
Ne yaptın şimdi sen?
Ama bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitmedi.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Görüyorsun.
Görürüm. Ne göreceğim ben? Onları etrafına mı dizeceksin?
Evet dedi işte bu. Nereye koysam?
Nereye koyacaksın?
Nereye koyacağım?
Böyle etrafını diz, içine gir otur.
İçine mi?
Evet. Kenarlara diz. Ortası boş kalsın.
Nereye keseceğim?
Bak böyle dizmişsin ya, aynı öyle kenarlara koy. Öyle içine koyma.
İçine koy. Niye?
İçine koyarsan oturamazsın. Küçülür orası, daralır. Bak sığmadın.
Ama başka bir şey yok. O da var burada.
Başka peçete yok. Ama onu biz kullanıyoruz.
Ama neden?
Kullanıyoruz ama onu.
Hayır, hiç oynamıyorsun.
Kullanıyoruz ya.
Gözünü açıyor. Gitmiyor.
Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi onu görüşeceğim.
Hep görüyorum ama ne göreceğim Elçin?
Şimdi öyle mi?
Ne yaptın Elçin Hanım? Toplayacaksın mı artık onları?
Hayır, korkmayacağım.
Ne yap?
Orada kaldım.
Neden orada kalacak? Gezemeyiz ki biz.
Ne? Şuraya gel.
At yakalayayım. Hop yakalayamadım. <laughs>
Kafama vurdun.
Bilerek olmadı, eline atıyordum.